Sağlığımızı yakından ilgilendiren önemli bir haberle devam edeceğiz. Genel cerrahi, obezite ve metabolik cerrahi uzmanı operatör doktor Nazmi Yaşar Sayım, kolon kanseri farkındalık ayı sebebiyle bilgilendirmede bulundu. Sayım, kolon kanserinin dünyada her yıl bir milyon yeni tanı alan bir kanser türü olduğuna dikkat çekti. Kolorektal kanserler ülkemizde en sık görülen beş kanser türü arasında bulunuyor. Kolon kanseri ya da bir diğer adıyla kalın bağırsak kanseri dünyada her yıl bir milyon yeni tanı alan kanser türü olarak dikkat çekiyor. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi hekimlerinden genel cerrahi, obezite ve metabolik cerrahi uzmanı operatör doktor Nazmi Yaşar Sayım, kolon kanseri farkındalık ayı sebebiyle bilgilendirmede bulundu.
İçinde bulunduğumuz ay kolon kanseri farkındalık ayı olduğu için karşınızdayım. Kolon kanseri yani kalın bağırsak kanseri dünyada her yıl bir milyon yeni tanı alan kanser gruplarındandır. Kalın bağırsağın son on beş yirmi santimlik kısmına rektum adı verildiği için aslında kolon kanserlerinin kolorektal kanserler başlığı altında incelemek gerekir. Sağlık Bakanlığı verilerine göre de kolorektal kanserler ülkemizde görülen en sık beş kanser arasında yer almaktadır.
Kolon kanserinde risk faktörlerine değinen operatör doktor Sayım, bu kanser türünde cinsiyetin çok büyük bir etken olmadığını, ayrıca erken yaşlarda da görülebildiğini belirtti.
Erkeklerle kadınlar arasında görülme sıklığı çok bariz bir fark göstermemesine rağmen yaşam boyu kolorektal kanser gelişme sıklığı erkeklerde yüzde dört buçuk, kadınlarda yüzde üç buçuk, üç nokta altı civarında seyretmektedir. İleri yaş kolorektal kanser açısından bir risk faktörü olmasına rağmen artık günümüzde daha genç yaşlarda da karşılaşabilmekteyiz.
Hastalığın belirtilerini de sıralayan Sayım, tanı ve tedavi yöntemlerini anlattı.
Kolorektal kanserler yerleşim yerlerine göre çeşitli bulgularla karşımıza çıkabilmektedir. Bunların başlıcaları dışkılama alışkanlığında değişiklik, dışkıda kan görülmesi, halsizlik, bitkinlik, karın ağrısı, kabızlık gibi şikayetler olabilmektedir. Kolorektal kanserlerin tanısında bir takım muayene yöntemleri, görüntüleme yöntemlerinin yanı sıra altın standart kolonoskopik incelemedir. Kolonoskopi ile birlikte tümörün yerleşim yeri saptanır ve biyopsi alınarak doku tanısı konabilmektedir. Erken tanı her kanser türünde önemli olduğu gibi kolorektal kanserlerde de oldukça önemlidir. Dolayısıyla hastalarımıza özellikle mevcut şikayetleri varlığında kontrollerini aksatmamalarını öneriyorum.